3-4 gün önce yine bir yayın açtı. Dedi ki orada 17 kişi gözaltına aldı. Baş şüpheli oğlu Tuncay gözaltında diyerek sizi kanal kanal gezdirdi. Yine aynı şekilde yaptı. O 4 kanalın arasında böyle sizi gezdirdi durdu, gezdirdi durdu. Ve bunları yaparken pornografik sözleri vardı arkadaşlar. Her türlü cinsel pozisyonu anlatıyordu. Bunun cinayetle ne alakası var şimdi? O cinayet dosyasında bir bana saydırıyordu. Bir benim işte benimle beraber bir 5 bayan ve bayanız bu arada saydırıp duruyor durmadan. Ama özellikle ben ve benim bir yakın arkadaşım var, ona saydırıyor. Sonra da böyle iğrenç bir şekilde belden aşağı sohbetler ediyor. Ve bunları yayınlarken de, bu yalan ihbarı yaparken de herkese diyor ki beğenin, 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 beğenin beni. İşte bin beğeni yapın, yok şunu yapın, yok chat gönderin, öğrenci okutuyorum, para verin, bilmem şunu yapın, bunu yapın, böyle anlatıyor. Ve para kazanıyordu. Yalan ihbarlarla para kazanıyordu. Yalan ihbar. Derken bir dakika. İşte bu tür cinsel içerikli konuşmaları yaparken gerçekten çok iğrençleşti yani. Ve bunu izleyenlerin çoğunluğu kadın. Ve bu kadınlar bu kişiyi destekliyor. Akıl tutulması yaşıyoruz ya. Ne oluyoruz yani?